Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz güneş enerjisi silikon conta nasıl takılır, ondan bahsedeceğiz. Şunlar arkadaşlar 47'lik silikon conta. Bunlar iki çeşit arkadaşlar. Bu 47 milimetre bunun içi. Bir de 58 milimetre olanı var arkadaşlar. Kalın camlar için o. Yanaştır. Takarken arkadaşlar önce şu taraf içe doğru geniş olan yeri iç tarafta kalacak. Deponun içinde kalacak. Şu içe doğru geniş olan tırnakları deponun içinde kalacak. Yani şu şekil arkadaşlar. Bu şekil takılacak. Şu saca değil, içteki saca takılacak. Takarken de arkadaşlar şu şekil. Bir parmağınızla önce bir tarafını takıyorsunuz arkadaşlar. İçteki saca. Şu kanalı saca oturtturuyorsunuz. İçteki saca. Şu şekil arkadaşlar. Bir tarafını oturtturuyorsunuz. Eli parmağınızla bir taraftan oturtturduğunuz tarafı basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Diğer parmağınızla çevirerek oturduğunda zaten tırk diye ses geliyor arkadaşlar. Takması çok, çok basit arkadaşlar. Takması çok basit. Oturan tarafı diğer parmağınızla şey diyorsunuz. Bir de şu parmaklarınızla içten kontrol ediyorsunuz. Tam olarak yerine oturup oturmadığını arkadaşlar. Ayrıyetten arkadaşlar bu şekil takamayanlar için herhangi bir düz tornavida kullanarak da takabilirsiniz arkadaşlar. Tornavida ile de takabilirsiniz. Tornavida ile biraz daha zor oluyor. İçine kaçarsa herhangi bir tel ile de görebilirseniz tabii ki alabilirsiniz contuyu. Başka sorunuz olursa mesajlardan cevaplarım arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.